Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün videoyu akşama bırakmamaya karar verdim. Çünkü işlerimi bitiremeyince geç vakitlere kalıyor. Geç vakitte de karanlık oluyor ister istemez, güzel çıkmıyor ve tam güzel bir video çekemiyorum. O yüzden çocukları okula gönderdim ve ilk işim buraları, çiçekleri sulamak. Şöyle güzelce banyolarını yaptırdım. Çiçeklerin güzel güzel mis gibi oldular. Ondan sonra da hemen bir video çekmeye başladım sizlere. Şöyle bu güzelliklerle başladım. Şöyle arkadaşlar, bundan burada kalanlar ve bir tane de büyük boy kaldı. 550'lik dediğim. 8 taneydi. 4 tane kaldı. Şöyle burada da doğa çiçekleri var. Bunlar da 300 lira arkadaşlar. Fiyatlarını da bir yandan vereyim. Şöyle dolu dolu, çok da güzel. Hani çok fazla kök ayrımı yapmamaya çalıştım. Şöyle kökleri de zaten gözüküyor. Kök ayrımı yapmaya hiç meraklı değildim arkadaşlar ama gerçekten kök ayrımı yap diye bayağı bir isteyenler oldu. O yüzden ben de artık hani isteğe göre kök ayrımı yapıyorum. Köklerini görüyorsunuz. Şöyle bu da çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar 3'er 100 lira. Bunlar da 400, 350 ve 300 lira fiyatları. Şöyle yaprak güzeli 3 adet almıştım. Bundan bir tanesini Seçilay ablaya ayırdım. 2 tanesi duruyor. Şöyle arkadaşlar, buradakilerden de ara ara satışa çıkartacağım. Çünkü çok fazla elimde milli var. Kendi anaçlarımı da birer tane olmak üzere sayısını düşüreceğim. Ne zaman çiçek açtıklarında, şu anda üzerlerinde isimleri yazıyor ama isim yazmayanlar da var. O yüzden onlardan da çiçek açtığında çiçek renklerine göre satışa çıkartacağım. Şunu arkadaşlar, sadece şöyle iki tane küçücük kökü vardı. Şöyle köksüz diye de not yazmıştım. Şöyle buradan yanından da yaprak çıkarttı bu güzellik. Şöyle altına da bir bardak koydum ki köklenmesi biraz daha hızlı olsun diye. Evet arkadaşlar, burada aglaonema ve doğa çiçekleri var. Tabi içeride de var ama içeride bugün paketleri bitirdikten sonra belki yarın tekrar ayrı bir kalanlarla ilgili bir video çekeceğim. Şu anda içerisi hiç müsait olmadığı için bazı bitkileri buraya aldım. Yani içeriği toparladıktan sonra buradakilerini tekrar masa üzerine alacağım. İçerisi biraz karışık oldu. Şöyle yine akşam çektim ama bunu çok fazla net olmadı. O yüzden tekrar çekmek istedim. Şöyle çok güzel bir çiçeği var.
Boyut olarak da yine güzel. Burada da yine pembe yeşillerden. Bunlar aslında arkadaşlar şöyle yerim olacak. Böyle kocaman bir terasım olacak. Hiçbirini satmayacağım. Hepsini bekleteceğim. Yani hep öyle içimden geçiriyorum ama işte maalesef küçücük bir balkona bile görüyorsunuz neler sığdırmaya çalışıyorum. Şöyle sadece adım atabileceğim yer var. İçeride aynı şekilde dolu. Bu çiçek hastalığı ne olacak bilmiyorum. Rabbim sonumuzu hayretsin diyelim. Şurada iki tane tür var. Bunları şu an için satmıyorum arkadaşlar. Neden derseniz çünkü bunların sarı açabilme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Büyük ihtimal bunlar sarı. Yaprak şekillerine göre artık iyi kötü biliyorum. Bunlar çiçek açtıktan sonra satışta olacak. Çiçeksiz yaprakları bile böyle çok güzel. Böyle yapraklarında suyu çok seviyorlar arkadaşlar bunlar. Şöyle ben de saksılara su verdikten sonra güzel güzel yapraklarını da yıkadım. Şöyle burada da yine benim geçen işte baharda aldığım böyle çıplak kök gibiydi neredeyse. Bu şekilde çok da güzel oldu. Şöyle arkadaşlar şu sarı yeşil dediğim bir tür. Şunlar da zaten çiçek renklerini biliyoruz. Bu hafta değil de öbür hafta böyle çiçeksiz olan türlerde belki kampanya yapma ihtimalim yüksek. Biraz elimdekilerini azaltacağım. Çiçek renklerinden emin olduğum türlerde özellikle. Şöyle Taylandlılar var arkadaşlar. Şurada iki tane daha var aslında. Altın taç ve diğeri neydi? Yine bir taçlı bir şeydi. Tatlay, evet, şöyle iki tane. Aslında bunlar Gülten ablanındı. Gülten ablaya da ben yani böyle biraz daha canlı, daha büyük türlerden ekleme yaptım. Birlikte karar verdik ve bunları ben tekrar satışa koydum. Yani almak isteyen yazabilir. Şöyle form olarak bayağı da güzel yapraklı, dallı budaklılar. Şöyle gözüküyor mu? Tam gözükmüyor. Neyse, onları daha sonra yine ayrıyeten çekim yaparım. Bol çiçekli ve güzel bir tür olsun istedim. Şöyle bunlar da Taylandlılar. Biraz daha yapraklanınca bunlar aslında ayrılmış, istenmiş türlerdendi. Biz bazı değişiklikler yaptık ve bunlardan vazgeçtik. O yüzden hani bu iptal edilmiş siparişler ama bilerek bilinçli olarak iptal ettiğim siparişlerden.
Şöyle mesela büyük boylarda var. Bunlarda da yine yapacağım bir kampanya var. Seçilay abla, bunlar seni bekliyorlar. Ya bugün yetiştiremezsem yarın. Bu güzellik de senin. Şöyle. Bugün yetiştiremem büyük ihtimal. Şöyle bu güzellik de Seçilay ablamın. Buradan da ona kucak dolusu sevgiler. Çok ama çok seviyorum seni, biliyorsun. Şöyle gözüküyor mu? Masanın altına koydum. Bunlar da menekşeleri. Evet arkadaşlar. Normalde böyle siparişleri işte bu bunun şu şunun demeyi çok sevmiyorum. Arada böyle bazen söylediğim oluyor. Şöyle arkadaşlar, bunlardan da yine şöyle geçen hafta bol miktarda sattım. Sadece bundan iki tane mi kaldı acaba? Neyse şimdi çıkar ortaya varsa. Bu 200 lira. Şöyle arkadaşlar, bir de <clears throat> böyle geçen hafta yine aldığımda bahsettiğim viyollerde bardaklarda dikimli değildi. Şöyle bunlar özel tür Taylandlılardan arkadaşlar. Çiçek rengi kırmızı yeşil veya kırmızı. Bunun arkasında kızarıklık yok. Büyük ihtimal bu kırmızı yeşil olan bir tür. Bunlar da 200 lira arkadaşlar. Şöyle boyutunu şöyle göstereyim. Bunlar köklüler ama bunları ben bardağa yeni diktiğim için aldığınızda hemen bardağını değiştirmeyin. Yani direkt bir saksıya dikeyim demeyin. Epey bir kalsın. Şöyle kökleri saksının dışından gözüksün. Özellikle ben böyle şeffaf bardak kullanıyorum. Niye bardak kullanıyorum? Ne zaman değiştirmeniz gerektiğini siz kendi gözlerinizle görün. Böyle bardağın etrafındaki kökler iyice gözüktüğünde başka bir saksıya almanız gerektiğini daha kolay anlayabilirsiniz. O yüzden koyu renkli saksılar tercih etmiyorum. Hani kullandığım oluyor mu? Oluyor ama böyle türlerde, bardakla idare edebilecek türlerde bardak kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Bunların fiyatları da arkadaşlar 200 lira. Şöyle göstereyim. İçinden bir tane rastgele. Şöyle bayağı güzel formu da. Şöyle yapraklarından belli oluyor zaten özel tür oldukları. İri çiçekli Taylandlılar. İlk çiçekleri arkadaşlar küçük açabiliyor. Mesela şurada bir tane açmış. Bunun dikenleri de kırmızı. Acaba bu farklı tür mü diyeceğim de. Bunlardan bazıları daha koyu, bazıları daha açık. Şöyle normalde ilk çiçek açıyor ama ilk çiçekleri küçük açabiliyor arkadaşlar. Şöyle şu türden var arkadaşlar. Şöyle çok güzel.
Bu da yaprağı yeni açıyor. Bugün kargo çıkışım var. Paketlerini eklemek isteyenler mesela şu doğa çiçeklerini kök ayrımı yaptıktan sonra paylaşım yapmadım. Paketini eklemek isteyen arkadaşlar varsa ekleme yaparız. Şöyle bu da açarsa daha güzel olacak. Bu 250 lira. Şöyle bunu da şöyle yere indirelim, düşmesin. Şöyle arkadaşlar doğa çiçekleri var. Böyle yine boy boy. Bunlar arkadaşlar şöyle gözükebiliyor mu iyice? Yine iki köklü. Bunlar 200 lira. Şu 150 lira. Şöyle 250 liralık olanlar da var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine bol köklüler, bol dallılar. Bunlar 250, iki tane 250'lik var. Bir tane 200, bir tane de 150'lik var. Şöyle bakın çok güzel boyut olarak. Şöyle bayağı da güzeller. Bir de şöyle bir doğa çiçeği var. Bu da yine fuşya böyle damarı var. Kenarları güzel. Şununla aynı değil. Bu aslında şekil olarak benziyorlar ama bunun damarı fuşyalı. Bu yeşil damarlı. Şöyle. Bundan bir tane daha vardı arkadaşlar. Bunu birini sattım. Satışa koymadan gitti. Şöyle bundan da iki tane var. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bu 250, diğeri 200. Şöyle bunun yaprağının birinde bir şöyle kuruma vardı. Bu da normal. Tüm çiçeklerde olabiliyor. Akşam bunlar çok güzeldi. Hepsi yan yanaydı. Hepsi de yapraklarını böyle yukarıya doğru kaldırmışlardı. Şöyle arkadaşlar bunun şöyle deminki dediğim de buydu. Evet, bunlar iki tane. Şöyle yapraklarına bakarsanız gelişimleri gayet güzel. Yeni yapraklar çıkartıyorlar. Şöyle ikisi yan yana yapraklarının farklılığını göstermek istiyorum. Bu farklı bir renk, bu farklı bir renk. İkisi de aynı değil. İkisi de birbirinden farklı. Şöyle. Bunlar da yine boy boy. Şöyle bayağı güzel. Bu diğerine göre şu biraz daha minyatür bir türü. Bu daha boylu poslu olan bir tür. Bu şekilde. Yine iki köklü.
Çok fazla bölmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle iyice bakın, inceleyin. Bu da yine çok güzel bir tür. Şu da biraz toplu. Bunlar da arkadaşlar 200 ile 250 arası. Bir tane 150'lik mi vardı sanırım. Diğerinde miydi? Şundaydı 150'lik. Bundan da arkadaşlar yine çok alımlarda biliyorsunuz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de arkadaşlar benim verdiğim fiyatlar kimseyi ilgilendirmez. Uygun vermişim, ucuz vermişim. Bu benim sorunum, kimsenin sorunu değil. Buradan da bunu ben az ve öz olarak söylüyorum. Lütfen yani beni eleştirmeyin. Sizden ricam o. Ben kimsenin aldığı fiyata, sattığı fiyata karışmıyorum. Herkesin aldığı fiyatı biliyorum. Kimin ne kadar fark koyduğunu da biliyorum. Ben kimseye karışmıyorsam kimse de benim verdiğim uygun fiyatlara karışmasın. Yani isterseniz hani yapmak istediğiniz ne varsa elinizden geleni ardınıza koymayın. İstediğinizi yapın. Bu sadece sizin kişiliğinizi ortaya çıkartıyor. Bana hiçbir şekilde zarar veremezsiniz. Ben her şeyi yasal olarak, uygun olarak yapıyorum. O yüzden benim içim rahat, gönlüm rahat, vicdanım rahat en başta. O yüzden kimseye de hiçbir şey demek düşmez. Ayağıma taş değirmeye çalışanların ayaklarına iki misli büyüklüğünde taş değsin. Bu kadar yeter bence. Şöyle buradan da yine içimde kalmasın dedim. Söylemek istemedim ama bir anda da böyle pat diye söyleyiverdim. Begonyalar kalanlar arkadaşlar. Şöyle iki tane de Belgin istemişti. Şöyle bir tane şunu koyuyorum Belgin sana. Şöyle bu da güzel. Şöyle şuraya yapraklar da güzel. Şöyle bir de böyle canlı güzel bir türden koyalım. Şöyle kalan begonyalar. İstersen bunu da ekleriz. Biraz sonra sana resim atarım. Kızılay çiçekleri arkadaşlar. Bir tanesini ben küçük olanı kendim için ayırdım.
Bu şekilde size aslında ekran görüntüsü alarak böyle videonun başına ekleyebilirim. Zaten satışta iki tane kaldı. İstek üzerine getirmiştim. Arkadaşlar aldılar istedikleri sayıda. Böyle iki tane fazla var. Almak isteyenler için arkadaşlar. Bunlar da satışta. Şöyle neydi? Japon balığı satışta. Bunlar da adet fiyatları 75 lira arkadaşlar. Bu Seçilay ablanındı. Evet. Diğeri orada bir tane daha var. Hatta içeride de var. Dediğim gibi içeriği bir toparlama yaparsam inşallah içeriden de bir video alacağım. Şöyle bu yaprak güzeli de satışta arkadaşlar 125 lira. Bu raftan da yine bir ayarlama yapmam lazım. Buradan ayarlama yapmam lazım. Şuradaki raftan ayarlama yapmam lazım. Şöyle güzel bir ayarlama yapalım arkadaşlar. Şöyle bundan da Güzide ablama gönderdim. Bir tane büyük olan vardı. Şöyle iki tane de aslında var ama bunlar bilmiyorum, henüz satışa koymadım. Şöyle bunu da kim istemişti? Biri istemişti ama şu an için unuttum. Bu da yine çok güzel bir tür. Bunun da sahibi var. Böyle özel türleri gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Alıyorum ama işte yaz sıcağında özellikle şu arabada gelirken o sıcakta yanmıştı. O yüzden onu hiç satışa bile koymadım. Bayağı böyle köklü, dallı bir bitki arkadaşlar. Bir de dayanıklı. Biz arabada onu sıcakta, güneşte heder ettik. O yüzden satışa koymadım. Ha bir de şunu görmüşken bunlar da satışta. Güzellikler böyle çok olunca hangisini çekeceğimi ya da hangisi işte arada kalıyor. Bazen çekilmeyenler de oluyor. Bu da yine peperomia'nın bir türü. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar, buraya koyduktan sonra şöyle sanki mum çiçeğiymiş gibi böyle dal atmış. Bunlar da 125 liraydı. Arkadaşlar şöyle başka ne var çekebileceğim diye bakıyorum. Şöyle yine millilerden var. Millilerden bugün bir ayarlama yapacağım. Göndereceklerimi göndereceğim arkadaşlar. Göndermediklerimden de yine video çekeceğim. Şöyle bunlar arkadaşlar normalde çok gerçekten pahalı türler. Öyle ucuz türler değil. Yerli türler bile en küçüğü 100 liradan yani 50 liraya 100 liraya belki de yerli bulamayız. Bilmiyorum fiyatlarını da. Çok yerlilerle artık eskisi kadar şey yapmıyorum. Şunun karpuzun güzelliğine bakın. Gerçekten muhteşem rengi var. Bunlar araştırın, 16 numara diye yazın arkadaşlar. Şöyle bir dalını 600-700 liraya anca alabilirsiniz. Şöyle şunların renginin güzelliğini arkadaşlar. Çok güzeller. Bunun büyüğü satıldı. Şöyle bu somon rengi arkadaşlar. Çok ama çok güzel gerçekten özel türlerden. Şu kırmızı pembeden bir tane daha var.
Yani ilk aldığım gün 100 taneye yakın arkadaşlar milli aldım. Hepsini <laughs> paylaşamadım çünkü hepsi poşetlerde öyle duruyordu. Sıra sıra yavaş yavaş bir çekim yaptım satıldıkça. Şöyle kılıç çiçekleri de var. Onları da şimdi göstereceğim. Bu zamiyadan arkadaşlar 350 liraya şöyle almak isterseniz bir dahaki gittiğimde getiririm. Tabii bu kadar dolu dolu olur mu onu bilmiyorum. Tabii aldığım zaman yine kök ayrımı yapmayı da düşünüyorum. Şöyle Seçilay ablacığım, şuna güneş vurmuş. Böyle balkondan içeriye almadım da. Uğurla sayıyordunuz. Bak nazar değdi oraya, güneş değmiş. Sağlık olsun. O da nazarı diyelim. Şöyle kılıç çiçeklerine geleceğim. Şöyle geçeyim. Böyle arkaya böyle işte şurada bir geniş alan var. Aslında bunları ayarlayınca tabii içerideki paketler paketlenecekler toparlandığında buradakilerini masanın üzerine götüreceğim. O zaman tabii yerim biraz daha rahat olacak, daha bol olacak. Bu şekilde. Fiyatlarını söylemediğim varsa arkadaşlar siz bana WhatsApp'tan yazın. Ben size tek tek oradan fiyatlandırma yaparım. Şöyle şunu bu tarafa alayım. Şu yağlı kırmızı. Bunu aslında arkadaşlar kaç tanesini nereye koymuşum? Birkaç tanesini ayırtma yaptık. Sonra arkadaşın eşi çok fazla deyince yarısını iptal ettik. Yarısını gönderdik. O yüzden bunlar aslında ayrılan çiçeklerdi. Sonrasında iptal etmek zorunda kaldık birazını. Şöyle kılıç çiçeklerinden şöyle bardaklar taşımıyor. Aslında bunları saksılara dikmem gerekiyordu ama bardakları aldım. Şöyle arkadaşlar kılıç çiçekleri de 100 liradan başlıyor. 150, yani bir tane büyük var sadece, o 200. Onu da nereye koymuşum? Şöyle. Elimde şöyle şu türden var. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar iyice bakın, inceleyin. Almak istediğiniz türün ekran görüntüsünü atın. Ben size buradan fiyat vereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu kocaman mesela. Bunları ben kök ayrımı yaptım. Bilginiz olsun. Şöyle kökleri de zaten duruyor. Bunları hemen saksılara almanız gerekebilir. Hatta şu bayağı bir bardağa sığmadı. Böyle yan diktim.
Çünkü büyük saksılara diktiğim zaman bayağı bir yer kaplayacağı için bu şekilde diktim arkadaşlar. Şöyle şunda da iki türden de var. Şöyle küçük küçük yavruları vardı. Onları diktim. Yine bunlar da köklüler. Tabii bunları küçük olanları bir müddet burada kalsınlar. Hemen bardak değişimi yapmayın. Saksıya almayın. Burada kalsınlar. Sonra değişim yaparsınız. Şöyle 100 lira arkadaşlar bunlar. Şöyle bakın küçük olanlardan da var. O şu sarılar 125, şu 150, şu büyük olan 150, şu yine 150 arkadaşlar. Şu 100 lira, şu 150 lira. Yani büyüklüğüne göre, köküne göre arkadaşlar fiyat vermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Çok uzun bir video oldu. Burası benim bahçem. Küçük bir bahçem. Kış bahçem olacak. Burada kışın elektrikli soba yakacağım. Bu şekilde biraz daha sıcak olmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.